Celal. Odaya çıktın sandım seni göremeyince. İyi misin sen? Ne yapıyorsun burada? Belki de hata bizdedir ha Ne hatası? Otursun. Bak. Ne güzel görünüyordu bu. ışıl. Eski ama gerçek bir yuva. En önce de bizim. Ama işte... ...zaman oluyor... ...o yuvanın içine ne fırtınalar kopuyor. Ne hayal kırıklıkları, ne kavgalar... ...ne mücadeleler. Ha? Yani biliyorsun her zaman göründüğü gibi değil. Belki Ayşen de Belki o su gibi güzel halinin altında... ...kim bilir ne fırtınalar kopuyordu da belli etmedi. Yani o bizim için her zaman şükredilecek bir evlat oldu. Ama acaba biz onun için şükredecek bir anne baba olabildik mi? Belki de doğru bilip yaptıklarımız... ...onu kendini evlatlık olduğunu hissettirdi. Ve o yüzden belki de önüne ardına bakmadan böyle bizden kurtulup kendi ailesini kurmak istedi. Sen hep ne dersin? Ben ne yaptıysam bu el elimin üzerinde olduğu için dersin değil mi? İlla ki hatalarımız olmuştur. Ama emin olduğum tek bir şey var. Biz birlikte el ele çok güzel çocuklar yetiştirdik. Bizim canımızdan ötele varsa o da Demirdir Ayşendir Süheyla'dır dedik. Sen onlar için geceni gündüzüne kattın. Ben onları boynunda taşımaktan hiç usanmayacağım mücevherlerim bildi. O yüzden sil bu düşünceler aklından beni de daha fazla kahretme tamam mı? Tabii ki Ayşen bir gün evlenecek yuva kuracak. Ama kendini evlatlık gibi hissettiği için değil. Kendi kanatlarıyla uçmak istediği için. Hem biliyorsun Ayşen sana çekmiş. Gör bak kesin bir şeylere celallenmiştir. O da böyle dışa vuruyor duygularını ne yapalım. Tamam yanlış. Ama öğreteceğiz. Her yanlışı doğruyu nasıl öğrettiysek bunu da öğreteceğiz. Hadi kalk çocuklar çay koydu. Hadi misafirlerimize ayıp olmasın. İyi ki varsın. <laughs> Vallahi iyi ki varsın. Sen mi inatsın ben mi? Açana kadar arayacağım. Ne var Ateş? Ayşen bak beni dinle. Bilmen gereken... Ateş! Ben bilmem gereken her şeyi biliyorum. Bak yüzüme veremeyeceğin şeylerin cevabı için beni arama. Hayır demem için bana bir tane sebep gösterir misin? Hı? Tabii ya. Bir nefes andırmayın. Sağdan, soldan vurun.